Herkese merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Semih abiyle yani kardeşim Besto, o da iPad Pro'ya geçti. Ben de iPad Pro'yum kardeşim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar yerel sohbetten gidip V S atacağız. U C'sine, uçağına falan. Ee, yani güzel bir şekilde oynayacağız. Ee, sizlere de tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yani e, dediğim gibi işte gireceğiz yerel sohbetten, V S falan atacağız. Güzel bir şekilde takılacağız. Cidden zevkli geçeceğini düşünüyorum. Ya bundan önce bir iki videoda çekmiştim böyle videoları. Çok güzel like'lar gelmişti. Umarım devamı gelir. Lütfen bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bir de sizlere bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Şu an e, sağ alt arkadaşlar rütbe kısmına tıkladığımızda burada popülerlikte bu haftalık kısmında gördüğünüz gibi birinciyim arkadaşlar. Yani cidden çok güzel bir şekilde geldik. E, çok güzel bir şekilde desteklediniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birinciyim, yani çok teşekkür ediyorum. Son iki gün falan kaldı değil mi Semih abi? Son iki gün falan kaldı.
Aynen son iki gün kaldı.
Cidden e, sizi de fazla yormak istemiyorum. Fazla rahatsız etmek istemiyorum. Buradan arkadaşlar gelip bir popülerlik atarsanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Yani burada birinciyi bitirmek istiyorum. E, ve şu anda da güzel gidiyoruz. Son iki günde inşallah aşağıdakiler bir şey yapmazsa birinciyi bitireceğiz. Sizler de arkadaşlar fark açmak için gelip buradan popülerlik atabilirsiniz. Zaten A I D bile gerek yok. Teşekkür ediyorum şimdiden. Fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Let's go. Bu arada arkadaşlar e, arada TikTok'ta yayın açıyorum. Katılmak isteyenler, TikTok'ta e, takılanlar arada kontrol edebilir. Saat saat altı akşam gibi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öyle bir saatlerde yayına giriyorum. <clears throat> Aa, ikisi de burada.
Sağdayım.
Cover me! The blue team has scored for the first
Aldım bir.
Ben de
Çok iyi.
time!
bir aldım. Çok iyi. Ama çok kötü oynuyorum. Bir saniye.
Target down! Reloading!
Oy çok iyisin abi.
Aldım bir.
Devam.
I got supplies.
Sen de aldın.
Ben de aldım.
Support'tayım.
Çok iyi.
Support. Dünyanın en iyi support.
Cover me!
Ara sefer.
Nice shot!
Çok iyisin.
No mercy!
Oy.
Oo, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Valla kafaya anta ya galab.
Eyvallah, eyvallah, sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel bir şekilde vuruyoruz.
He.
Killing spree for the blue team!
Aldım bir.
Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Uçağına V S dedik.
Reloading!
Buna bence hala basıyordur ya sadece.
No mercy!
Oğlum bu çocuk ne lan?
Aldım bir.
Sasuke düzgün oynasana be.
Ay!
Lan bu çocuk çok kötü.
<laughs> Enes sağ.
Oha.
Cover me!
<laughs> Çocuk nasıl geliyor? Çok tatlı lan çocuk.
Eyvallah benim gibi sen de sağ.
Expired! Nice shot! Cover me!
Ha?
Öldüm. Ay on bir yapıp öldük valla.
No mercy!
Sasuke acı.
Ellerine sağlık.
The blue team is in the lead.
Ben muhtaç zafer.
Arkadaşlar bu ne ya?
Dominic
Çok easy geçiyor da olur kardeşim öyle şey.
ne iyisi ya. Çocuklar sağlık böyle uçak atması çünkü Sasuke'nin birinci olmasını istiyor.
Helal lan, helal lan sana, helal lan sana Umut.
Fired! Cover me! Kill!
Oğlum ölmüyor mu?
<laughs>
Five minutes later.
Bitir bitir bitir.
Eyvallah sen.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk V S'yi bitirdik. Hemen çocuklarla hızlı bir şekilde bir konuşalım. Ondan sonra çıkalım bir. on bir combo yapmışım lan. İlk başta çok iyi oynamıştım harbiden de. Oğlum bari bir şeyler atın lan. Ayıp lan size, uçak değerinde bir şeyler atın abicim ya.
Uçak değerinde ben iki tane
Attım ya, para yağmuru attım ya.
Para
Para yağmuru
motor atmıştım.
yağmuru, para yağmuru değil la o.
attım ya.
O altın altın para o, para yağmuru değil.
Ne yapayım?
At at vur yersin vur. Allah Allah.
Geldi haydi geldi abi geldi.
Çok iyi. Canavar ki.
Bak bak Umut saklıyor Umut. Şerefsiz Umut seni. Memo Memo sen de bir şeyler at lan.
Git.
Lan beleşçi bile atmadan Memo var ya, pinti Memo seni.
Vallahi olsa atardım. Vallahi olsa atardım.
Bir de arkadaşlar hızlı bir şekilde ikinciye geçelim, let's go.
Bitti.
The blue team has scored for the first time!
Dayıyı aldım.
İyi gitti.
Duruma göre.
Yok çocuk iyi, çocuk iyi.
Çıkmadı sen vurursan.
Clear! Nice shot!
Aldım.
Helal. Ben de bunu aldım yine.
Kill!
Aldım onu.
Çok iyi.
Aldım mı Sasuke?
No mercy!
Ben de bunu aldım. dokuz ikiye doğru gidiyoruz.
Sasuke önümde.
Adamlar Semih abi oynuyor. Tamam bu beni vurdu.
Sasuke!
Ama okey okey okey. Tamam geldim geldim. Ben bir kayma aç.
Kayma. Oynat oynat.
İkisi de mi açtı?
Nice shot! Clear!
Tamam.
Çok iyisin. Sen handcam.
Kardeşim onlar da kayma açtı, ben de açtım yani. Yapacak bir şey yok. Nerede? Aha.
Burada önümde. Ay aldım. Çok iyisin.
Çok iyi.
Reloading! Clear!
Nereden ortada?
Watch out!
Acele et.
Canı biri var ya. Bekle oynayacağım.
Expired!
Çok iyi.
Cover me!
Bunu aldım.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Devam.
Soldan üstten tam.
Clear!
Çok iyisin. Al geri.
Lan abi.
Al geri.
<laughs> Abi mermim bitti diye.
Ne? Yumruk mu yedin?
Yok o yedi, o yedi. İnşallah yanlış anlamaz. Harbiden mermim bitti bu arada.
Sinirlendi.
Oy helal olsun. Tamam güzel oldu lan. Harbiden sinirlendi çocuk. Ay Allah'tan birini vurdum ha.
Aldım.
Cover me!
Ya sen al. Kefe ente.
Kill!
Diğer nerede?
Gelmedi. Sıkıntı yok. Çok iyi.
Ay ikisini aldın.
Yo birini aldım sadece.
Çok iyisin. Birini aldım.
Ay çok fena geçiyor lan.
Target down!
Kayısı
Ay.
Five minutes later.
Diğeri ay
Watch out! Clear!
çok iyisin. Son bir. Acaba kim bekliyor?
Aldım.
Helal olsun lan. Helal lan.
Eline sağlık.
Çok iyi.
Kafa valla.
Hemen hızlı bir şekilde çıkmak istiyorum. Bakalım tepkileri ne? Acaba kaymasız gel falan mı diyecek yoksa anlamadım. Diller arasında da fazla fark yok.
Canım.
Sadece üç kill fark var.
Seni uçağa atıyorum Sasuke abi.
Harbiden mi lan? Oğlum helal lan sana. Şimdiye kadar hiç kimse atmadı ha. Ne? İlk sen olacaksın lan.
Kayıtta mısın?
Evet.
Tamam.
Vur gelsin kardeşim.
Atıyorum. Vuruyorum. Geldi mi?
Ben bir heyecanlandım lan Semih abi.
Galiba.
İlk defa birisi atacaktı.
Evet Sasuke abi.
Oğlum hani uçak benim köpeğim olacaktı lan. Arkadaşlar vallahi e, lobiden çıktık kardeşim. Adamlar yine kandırdı bizi, yapacak bir şey yok. Şimdi hızlı bir şekilde yine yazalım. Uçağına verse. Harbiden adamlar uçak atmıyor ama bir araba falan bari yazsalar lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımıza geldik. Bekle bir kaymayı kapatalım. Belki onlar tercih etmiyordur. Yanlış anlamasınlar.
Çocuk iyi oynuyor bu arada.
The blue team has scored for the first time!
Hangisi? İşte güzel oynuyor bu arada.
Arkamda.
Bu gitti.
Önümde. Aldım.
Vurdum.
Oy sen aldın. Çok iyisin.
Çaldım harbiden abi.
Yöneleni support'u mu? Ne çalması yok lan.
Sıkıntı yok. Oğlum umarım bunlar atar lan. Yine yeniyoruz.
Bence atar.
Yine bir şey yapıyoruz ama.
Ki bu zam dörtü var. <laughs>
Harbiden bu M dört beş seviye. Ayaş'ta da atmayacak gibi duruyor da Gojo'ya da ben bir güveniyorum. Bir M dört falan var. Bakalım.
Clear!
Abi zar zor birini aldım harbiden. Q üçe sattım adama.
Hayır sıkıntı yok.
Expired! Reloading! No mercy!
Ay. Ay yüz on sekiz. Ayaş'ta yüz on sekiz yedi abi.
Diğerini de aldım. Kaçtım.
Çok iyisin abi. Güzel güzel.
Sendeyim, middeyim.
Güzel geçiyor. Güzel geçiyor. Sıkıntı yok.
Çok iyi.
Expired!
O uçak atacağım deyip de bir tane tavuk atan çocuğu Real'de görünce ben.
Harbiden o var ya çok yani.
Yemin ederim çok üzüldüm. Ben atacak sandım ha.
Yo ben de atacak sandım.
Ben dedim belki hesabı satmıştır.
Reloading!
Son bin öncesiyle bir aldım. Sasuke'nu da aldım. Oyna.
Çok iyisin abi. Nasıl oyaladım ama. Abicim yapıyoruz sporu.
Yemin ederim kafaya ente.
Sıkıntı yok. sekiz kombomuz var. Yok senin sekiz kombon varmış lan.
<laughs>
Anasını avradını desene geldi diye la.
Kill!
Sevdim gücü.
Target down!
Gücün canısı çok iyisin. Dede nerede?
yediye burada pusuyor galiba.
Reloading! The blue team is in the lead.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Dede öldü mü?
Öldü öldü.
Öldü.
Cover me!
Gücü aldı. Yo ölmedi lan. Dede it's dead. Gücü öldü.
Killing spree for the blue team!
Çok iyisin.
Tamam. Sal buna bir face face atacağım sal.
Aldım.
Clear!
Koca is dead. on beş kilo on beş man. on beş kilo on beş man kill nedir?
Dead!
<laughs> Önünden bitti.
Hı.
No mercy!
Canı sıfır. Adam. Gocu geldi yok. Gocu'nun canı var.
Lan.
Reloading!
Abo.
Gocu'nun canı merak ettim. Gocu'nun canı sıfır bu arada.
Clear!
Support'u var dede. Dede canı sıfır. Support'tayım. Rush'ta.
Ay altmış dokuz vurdum lan.
Ne?
Dedim şu akrep dört seviye atmışız, bir fıstık vuralım da.
Canı sıfır.
Watch out!
Hadi var.
Dead!
Çok iyi.
Ay yaş dedim, çok değişik bir joystick'i var.
Son on beş, son beş. Son dört, son dört.
Oğlum bu kadar uğraşıyoruz, inşallah atarlar lan.
Gocu öldü.
Down!
Aldın pardon. Dede bakıyor bana.
Kill!
Efsane sen. Gocu geldi demir üstü. Köşe.
Watch out!
Lan yanlışlıkla yere yattım lan eşek gibi. Okey son iki, son bir, son bir, son bir, son bir. Helal lan sana.
Alo be.
Hocan canı az Allah'tan ha.
Sağlık.
Helal olsun lan.
Oh.
Çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde maçımızı bitirdik. İnşallah atarlar. Şimdi istiyorsanız hızlı bir şekilde lobiye gidelim. Ee, let's go.
Aa.
Ay ay yaş dede.
Sana TikTok'ta çok destek verdim biliyor musun? iki üç günden beri.
on bin, on dört bin, on beş bin.
Bekle.
Bekle.
Hayırlı geceler.
Dur
Kanka motor var da
Görüşürüz Goca
dur gitme gitme
otuz tane motor
abi.
gitme.
ya atarım sana. Bekle bekle bir çıkma.
Gitme Gocu.
Bekle atacağım sana bekle. Al.
Oy. Oğlum sen ne yaptın lan?
Bekle.
Senin için bekledim ha. Vallahi toplumda da adı atıyordum da.
Tamam. Bir söylüyorum bekle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi harbiden V S'yi bitirdik. Ee, harbiden adamların elleri sağlık. Çok güzel oynadılar. Ve arkadaşlar e, Ayyaş ile gördüğünüz gibi şuradan size şuradan göstereyim. Harbiden uçak değerinde bize bir sürü eşya attı. Bak toplayın siz. bin beş yüz üç bin oluyor. Yani bu beş bin oluyor. Şuradan bak zaten bu. Sen bunlarla bunlar bir uçak değeri falan oluyor. Çok fazla attı gördüğünüz gibi. dört bin, on bin bundan. Yemin ederim ee, cidden çok iyi yani, uçaktan daha fazlası. Uçak gibi diyeyim yani. Şey ellerine sağlık. Goca da diyor ki ben e, beni ekle diyor, yarın atarım diyor. Yani yarın siz kontrol edersiniz, atarsa da atar. Sen bunun atması yeterli oldu zaten arkadaşlar. Hiç kimse atmıyordu zaten. Vallahi çok maç deniyoruz. Hiç kimse atan falan yok. Cidden Ayyaş diye teşekkür ederim şimdiden. <laughs> Tavuk atacaksa ben lobiden çıkarım videoyu.
Tavuk atacaksın. Ay.
Oo kardeşim. Harbiden helal olsun lan. Helal lan.
Helal olsun.
Belki de lazımdır abi.
Oy bir de araba
Araba da geldi.
Sasuke.
attı. Bir de araba attı. Harbiden helal olsun.
Araba mı attı?
Çok teşekkür ediyorum.
Sasuke.
Eyvallah efendim.
Diğer insanlar gibi bencil olmadı.
Oy.
Ona bir tane altın kart yakışır. Bence.
Hak etti. Hak etti abi. Diğerleri harbiden bizi bizi attı lobiden.
Hak etti.
Neler neler yaptılar bize. Neler neler çektik abi. Bu arada arabayı ilk atan sensin ha, haberin olsun. Şimdiye kadar hiç kimse atmadı.
Hak etti bunu abi. Eyvallah Gojo abi, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuzun sonuna geldik cidden. Ayyaş dede zaten göstermiştim arkadaşlar. Gojo dede bir on dakika on beş dakikaya geleceğim. Harbiden gitti geldi ve uçağımızı falan attı. Ee, biz de bekledik, dedik bir güvenelim kardeşim. Harbiden attı, üç tane de araba attı. Yani çok e, destek oldular. Harbiden çok teşekkür ediyorum. Ayyaş dediği zaten gördünüz arkadaşlar. Ee, ben Çalp abi gösterir zaten. Ee, onu da gördünüz. Cidden X'e çok teşekkür ediyorum. Ayyaş dedidir, Gojo'dur, X'de uçaktan daha fazla eşyalar attılar. Harbiden çok teşekkür ediyorum. Yani kral adamlar, X'lere güzel denk geldik vallahi. Diğerlerinden daha iyiler. Ee, öyle dediğim yani gelip şey demesinler. Yok geliyorlar. E, uçak atacağız. Yok bunu yapacağız. Dalga geçiyorlar.
Evet canım yani.
Zamanımızı çalıyorlar.
Gelip üstüne tavuk atıyorsun, ne gerek?
Yanlış bir şey bu yani arkadaşlar. Aynen. Vallahi çok denedik. Sonunda e, bitirdik yani arkadaşlar videomuzu. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Arkadaşlar bir de lütfen unutmayın arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Popülerlikte bu haftada birinciyiz. E, atarsanız yine çok mutlu olurum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Rahatsız etmek istemiyorum. Atmak isteyenler gitsin atsın kardeşim. Üşenmeden girin. Eyvallah.
Guys.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.